Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hocam. Milli Eğitim Bakanlığı örnek soruları yayınladı. iki bin on dokuz yılına ait örnek sorular. Ee, biz sayısal bölümde matematik sorularına beraberce bakacağız. Şimdi matematik sorularına e, baktığımız zaman aslında geçen seneki L G S'yi, yani iki bin on sekiz yılına ait L G S'yi pek de aratmayacak gibi duruyor. E, çünkü geçen senede sorular hem uzun hem de e, zor gelmişti. Birçok öğrenci matematikte sıkıntı yaşadılar. E, soruları yetiştiremediler. Bazı sorulara bakamadılar bile. E, eğer örnek sorular gibi olacaksa, bu senede iki bin on dokuz yılındaki sorular da örnek sorular gibi olacaksa büyük bir ihtimalle bazı arkadaşlar yine aynı problemi yaşayacaklar gibi görünüyor. Hemen sorularımıza bakalım. E, Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santimetreye kırk santimetre olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak, yani tam tur attığı zaman mesafeyi tamamladığını görüyor. Buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Şimdi tam tur attığına göre öncelikle bu tekerleklerin çevrelerini bir hesaplamamız lazım. Şimdi birinci bisiklete baktığınız zaman iki çarpı pi çarpı R'den yola çıkarak iki çarpı üç çarpı kırk almamız gerekiyor. Bu da ne olacaktır? iki kere üç altı, altı çarpı kırktan iki yüz kırk. Ee, diğer bisikletimize baktığımız zaman iki çarpı pi çarpı R'den yola çıktığımız zaman iki çarpı üç çarpı otuz yerine yazıldığında yüz seksen santimetre olacaktır. Şimdi tekerlerden birisi iki yüz kırk, diğeri yüz seksen oldu. iki yüz kırk ve yüz seksenin en küçük ortak katı kaç olacaktır? yedi yüz yirmi. Yani ekok sorusu. Peki şıklarda ne demişti? E, denediği mesafe en az kaç santimetre olmalıdır diyordu. iki yüz kırk ile yüz seksenin ekoku yedi yüz yirmi olduğu için cevabımız D şıkkı olacak. İkinci sorumuzda üst sayılarla ilgili bir tablo vermiş. Şimdi soruda şunu söylüyor. A üzeri eksi beş, A üzeri eksi üç, A üzeri üç, A üzeri dört, A üzeri beş ve A üzeri altı üslü ifadelerin tamamı aşağıdaki tabloda mavi boyalı her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır. A, B ve C hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücrenin aynı satır ve sütununda bulunan mavi boyalı hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımına eşittir. A ve B hücrelerine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A üzeri dokuz olduğuna göre C hücresine yazılacak olan ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Olay şu aslında. B'den gelen çarpımlar şurası. C'nin oluşması için şuradaki iki sayı, A'nın oluşması için de şuradaki iki sayının çarpılması gerekiyor. Aslında buradaki altı sayının her birini çarpmış. Yani A üzeri eksi beş çarpı A üzeri eksi üç çarpı A üzeri üç çarpı A üzeri dört çarpı A üzeri beş ve A üzeri altı dediğiniz zaman aslında buradaki altı sayının altısında birbiriyle çarpmış olacak. Çünkü A, B, C'nin çarpımı bunların ikişerli birbirleriyle çarpımlarıdır arkadaşlar. Peki şuranın tamamının çarpımı ne olacaktır?
A üzeri eksi beş çarpı A üzeri eksi üç çarpı A üzeri üç çarpı A üzeri dört çarpı A üzeri beş çarpı A üzeri altı. Bunu hemen söyleyelim arkadaşlar. Bunların her birinin çarpımı tabanlar eşit olduğunda üstler toplanır biliyorsunuz. Şunlar birbirini götürdüğünde eksi beş ile artı beş birbirini götürdüğünde A üzeri on kalacaktır. Peki A, A ile B'nin çarpımı kaç olarak verilmiş arkadaşlar? A üzeri dokuz. E, dolayısıyla geriye kalan C'nin çarpanları da A üzeri onu verebilmesi için C'yi oluşturacak hücrelerdeki o üslü ifadelerin çarpımı ne olması gerekir? A üzeri bir olması gerekir. Yani A şıkkı. Şimdi burada ondalık gösterimle ilgili bir tanım var. Ee, bir sayıyı yuvarlamak, yani birler basamağına göre yuvarlama ile ilgili bir tanım verilmiş. Ee, program şöyle çalışıyor. Diyor ki aşağıdaki klavyeden bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programına işlemler zinciri verilmiştir diyor. Ee, girilen sayıyı oku. Sayının ikinci adımda sayının karekökünü al. Üçüncü adımda sonuç tam sayısı beşinci adıma git. Değilse dördüncü adımdan devam et. Hemen aslında sayımızı deneyebiliriz. Ee, sayımızı kaç olarak vermiş arkadaşlar burada? iki yüz yirmi altı. Şimdi girilen sayı iki yüz yirmi altı. Sayının karekökünü al diyor. Birincisi iki yüz yirmi altının karekökünü aldığınız zaman şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. iki yüz yirmi altı yaklaşık olarak on beş ile on altı aralığında. Doğru mu? Fakat kime yakın? on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı olduğu için bu aralıktaki bir sayı bu. Dolayısıyla kime daha yakındır? on beşe biraz daha yakındır. Peki on beş virgül kaçlardadır? on beş virgül birlerde, on beş virgül ikilerde, yani on beş virgül üçlerde, dörtlerde değildir. Peki sayımız nasıl çıktı? Virgüllü bir sayı çıktı. E, o zaman dördüncü adımdan devam et diyor. Ne diyor yani? Sonucu birler basamağına yuvarla. on beş virgül biri birler basamağına göre yuvarladığınız zaman ne olacaktır? on beş tam olacaktır. Peki ikinci adımdan devam et. İkinci adım ne diyor? Sayının tekrar karekökünü al. Şimdi on beşin karekökünü aldığınız zaman on beşin karekökü on altı olsaydı dört olurdu. on beş olduğu için ne olacaktır? Yaklaşık olarak e, dörde yakın bir sayı olacaktır. Yani üç virgül dokuzlarda bir sayı olacaktır. Şimdi hemen devam ediyoruz. Sonuç tam sayı mı? Hayır. E, o zaman değilse dördüncü adımdan devam et diyor. Dördüncü adımda diyor ki sonucu birler basamağına göre yuvarla. üç virgül dokuzu birler basamağına göre yuvarladığınız zaman yaklaşık olarak ne olacaktır? dört olacaktır. Peki sayımız dört olduğunda sayının karekökünü al diyor. Hemen bakalım. Sayının karekökünü alalım. Karekökünü aldığınız zaman dördün karekökü dışarı ne diye çıkacaktır arkadaşlar? iki diye çıkacaktır. Peki sonuç tam sayı mı? Evet. beşinci adıma git diyor. beşinci adımın sonucu ekrana yaz diyor. iki hangi şıkta var arkadaşlar? B şıkkı. Dördüncü soruda diyor ki bir öğretmen öğrencilerin üslü ifadeleri anlatmak için bir oyun tasarlıyor. Tasarlanan bu oyunda mavi tuşa basıldığında her iki tabletten de birer sayının ışığı yanıyor. Bu oyundaki tabletler ve tabletlerdeki sayılar aşağıda verilmiştir. Önce şu alttaki bölümü okuyalım bir. Mavi tuşa iki kez basılıyor. Yani şuraya iki kez basılıyor.
İlk basıldığında aynı sayılar, ikinci basıldığında farklı sayıların ışığı yandığına göre hesaplanan değerlerin çarpımı en çok kaçtır? Peki ilk basımda aynı sayılar aynı olduğunda ne yapıyor? O sayının karesini alıyor. Peki hangi aynı sayılar var her iki tarafta da? Ee, birincisi eksi üç var burada. Burada da eksi üç var. Burada iki var. Burada da iki var. Başka var mı? Diğerleri aynı değil. Peki hemen bakalım. Karesini aldığınız zaman hangisinde daha büyük çıkacaktır? Tabii ki eksi üçün karesi daha büyük çıkacaktır. Yani eksi üçün karesi daha büyük gelecektir. Bu birinci sayımız. Peki ikincisinde ne oluyor? Farklı sayılar farklı olduğunda ne oluyor? Seçilen iki sayıdan birisi küçük olan sayı taban, büyük olan sayı üs olacak. Şimdi bunlardan hangi sayıları seçmemde fayda var? Hemen bakalım arkadaşlar. Bu sayılardan şunlara baktığınız zaman mesela dördü alabiliriz buradan. Buradan bir dört gelebilir. Buradan hangisi gelebilir arkadaşlar? üç gelebilir, eksi üç gelebilir. Mesela üçü alsak. üç üzeri dört. Yani şuradan küçük olan sayı üç olduğunda üç. Buradan da dördü üsse yazdığınız zaman üç üzeri dört gelebilir. Başka bir şey olabilir miydi? Olabilir aslında ama bundan daha büyük çıkmayacaktır. Yani mesela ikinin dördüncü kuvveti daha küçük çıkacaktır. Eksi üçün dördüncü kuvveti aynı olacaktır. Değişen bir şey olmayacaktır. Eksi ikinin dördüncü kuvveti yine olmayacaktır. Dolayısıyla eksi üçün karesi artı üçün karesine eşittir. üç üzeri iki, üç üzeri dört ile çarpıldığı zaman ne olacaktır arkadaşlar? üç üzeri altı olacaktır. Yani C şıkkı. Evet, beşinci soruda diyor ki bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Ve fiyatları verilmiş burada yetmiş liraya yüz altmış lira şeklinde. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin liradan az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç lira daha fazla ödeme yapardı? Şimdi birincide ne öder ona bakalım bir arkadaşlar. elli lira elli kilogram içerisinde yüzde yirmisi azotmuş. Bunun yüzde yirmisi. ellinin yüzde yirmisi ne olacaktır arkadaşlar? elli ile yüz sadeleşirse bir bölü ikiden yirmi bölü ikiden on. on kilogram. Peki buna bakalım B gübresine. O da ellinin yüzde kırk dördü. ellinin yüzde kırk dördü ne olacaktır? Şurada yine elli ile yüz sadeleşirse bir bölü ikiden yirmi iki kilogram olacaktır. Yani on kilogram buradan, buradan da yirmi iki kilogram azot var. Peki on ve yirmi ikinin ortak katı olan bir ifade var mı arkadaşlar? Yani on ve yirmi ikinin en küçük ortak katı kaç olacaktır? yüz on olacaktır. on ve yirmi ikinin en küçük ortak katı yani ekoku yüz on olacaktır. Peki yüz on olabilmesi için bundan kaç poşet olması gerekir? on bir. Bundan kaç poşet olması gerekir? beş. beş poşet olduğunda. on bir çarpı yetmiş ne olacaktır arkadaşlar? yedi yüz yetmiş lira. beş çarpı yüz altmış da sekiz yüz lira. Peki farklı bir şey olamaz mıydı? Yani yüz ondan daha fazla bir şey olamaz mıydı? Olabilirdi ama bin liradan az ödediği için bu fiyatlar uygun olan fiyatlar olacaktır. Peki aradaki fark ne kadardır? otuz liradır arkadaşlar. Evet, geldik altıncı sorumuza. altıncı soru artık ekrana sığmıyor. Gerçekten e, uzun bir soru. Ve sorular içerisindeki en fazla uzun işlem gerektiren sorulardan birisi şu anki örnek sorular içerisinde. E, yukarıda formüller verilmiş. Hacim ve alanla ilgili. Biz hemen altıncı sorunun sorusuna bakalım. Sorusunu bir inceleyelim. Şimdi diyor ki bir pastane vitrine koymak için pasta maketi yapacaktır. Bu maket için dikdairesel silindir biçimindeki üç tahta üst üste konulup yapıştırılarak aşağıdaki bir yapı oluşturulmuştur. Yani şuradaki gibi. Bu yapı üzerinde tahta yapıştırılan her bir tahtanın taban yarıçapının uzunluğu bir üstündeki tahtanın taban yarıçapının uzunluğunun iki katıdır. Ne demek bu? Hemen buna bakalım bir. Yani şöyle bir şey aslında. Şimdi şuranın yarıçapı R kadarsa buranın yarıçapı iki R, şuranın yarıçapı da o zaman ne olması gerekir arkadaşlar? dört R. Devam edelim. Tahtaların yükseklikleri ise ortadaki tahtanın ortadaki tahtanın taban yarıçapının uzunluğuna eşit. Yani şunların uzunlukları da ne kadarmış? iki R kadar. O zaman buranın uzunluğu da iki R kadar. Şuranın uzunluğu da yine ne kadar olacaktır? iki R kadar. Peki bu yapının tabanı dahil tüm yüzleri boyandığında, taban da dahil yetmiş iki bin santimetre karelik alan boyanmış oluyor. Buna göre bu yapıdaki en küçük tahtanın hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi burada birkaç şey bahsedeyim size. Birincisi, e, bu şeklin tabanı tabanını boyayacak. Yani en alttaki büyük e, silindirin tabanı boyanmış oluyor otomatikman. Ve üst taraflar. Üst taraf dediği nereler? Şuralar mesela arkadaşlar. Hemen onları da bir işaretleyelim. Şu bölgeyi, şurayı, şurayı, şu bölge. Bunları birleştirdiğiniz zaman aslında şöyle bir şey karşımıza çıkıyor aslında. üç tane daire dilimi. Şöyle. üç tane daire diliminden hangileri nereler? Şu üstteki taradığımız yer şurası. Şu sarı bölge. Şu aradaki yer halka olan yer şuradaki sarı bölge. Şu en alttaki sarı olan yerde şurası da şurası. Aslında bu üçünün birleşimi, yani şuranın üçünün birleşimi arkadaşlar, alttaki tabandaki dairenin e, yüzeyine eşit olacak. Dolayısıyla biz nereleri hesaplamamız gerekiyor? Hemen buna bakalım.
bir. Alttaki tabandaki bulunan dairenin, şu yarıçapı dört R olan dairenin tabanındaki dairenin alanı ne kadarsa üstteki şu halkaların ve üstteki şu dairenin alanı da birleştiği zaman ona eşit olacaktır. Yani pi çarpı tabanı dört, taban yarıçapı dört R olan bu dairenin alanı pi çarpı dört R kare. Peki bundan kaç tane var? iki tane var. Artı ne var? Bunların yanal yüzleri. Yanal yüzlerindeki alanlar taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi nedir? Üstteki küçük e, bloğa baktığınız zaman iki çarpı pi çarpı R'den taban çevresi iki R ile yani yükseklikle çarpmamız gerekiyor. Artı şunun da taban e, yanal yüzüne bakalım. iki çarpı pi çarpı bu sefer iki R çarpı yine iki R artı iki çarpı şurası pi çarpı bu sefer dört R. Bunu da iki R ile çarpacağız. Buranın tamamı yani şuranın toplamı ne olacak ona bakalım şimdi. Şimdi burayı topladığınız zaman arkadaşlar iki çarpı pi çarpı dört R'nin karesi on altı. on altı R kare iki ile çarparsanız otuz iki. otuz iki pi çarpı R kare. Şuraya baktığınız zaman iki kere iki dört. dört pi R kare. Şurası sekiz pi R kare. Şurası arkadaşlar on altı pi R kare. Peki toplamda ne olur burası? on altı, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki ile toplarsanız altmış pi R karelik bir alandır. Pi üç olarak yazarsanız burası aslında toplamda ne kadar arkadaşlar? yüz seksen R karelik bir alan. Peki hemen şurada yazımızı biraz küçülterek e, devam edeceğim. Çünkü, çünkü sığmayacak yoksa. Şu bölgeyi kullanacağım arkadaşlar. yüz seksen R karelik bölgenin şuranın neye eşit olmasını istiyor? yetmiş iki bin santimetre kareye. E, yetmiş iki bin santimetre kareyi şunlar sadeleşirse yüz seksen ile yedi yüz yirmi sadeleşirse dört. iki tane sıfır sonuna geldiği zaman R kare eşittir dört yüz. Peki R kare dört yüz ise R ne olacaktır? R de o zaman yirmi. Peki hemen bize sorduğu yere bakalım. Bu yapıdaki en küçük tahtanın e, hacmini soruyor. Yani şuranın. Onu da yazalım formülünü. Pi çarpı R kare çarpı H. E, pi dediği üç. R dediği yirmi. yirminin karesi. E, H dediği yükseklik yani iki R. iki R dediği ne olacaktır? iki çarpı yirmi. Dolayısıyla burası ne olacaktır arkadaşlar? yirminin karesi dört yüz çarpı iki çarpı yirmi kırk. Bunları sadece şu sayıları çarpın. üç kere dört on iki, on iki çarpı dörtten kırk sekiz. üç tane sıfırı sonuna eklerseniz kırk sekiz bin olacaktır. Gerçekten zahmetli ve uzun bir işlem olacak.
Şimdi yedinci sorumuzda diyor ki taban çapının uzunluğu yüksekliğine eşit olan dik dairesel silindir şeklindeki bir kutunun. Yani taban çapının uzunluğu. O zaman burası aslında şöyle bir uzunluk. Şurası R kadar olduğunu düşünecek olursak R kadar yazalım buraya. Burası R, burası da R. Yani taban çapı iki R. O zaman yükseklik de iki R olması gerekiyor. Peki yanal yüzeyin alanı. Yanal yüzeyin alanı dediği formül şu aslında arkadaşlar. iki çarpı pi çarpı R çarpı H. Aslında bu ne olacaktır? iki çarpı pi çarpı R çarpı H. iki çarpı pi üç. R dediği yine R olarak alıyorum. H dediği yere iki R yazıyorum. Yükseklik iki R. Ve bu üç yüzmüş arkadaşlar. Peki hemen hesaplayalım. iki kere üç altı, altı çarpı ikiden on iki R kare. on iki R kare üç yüz ise on iki ile üç yüz sadeleştiği zaman R kare ne olacaktır arkadaşlar? R kare yirmi beş, R eşittir beş olacaktır. R beş ise bu şekle baktığınız zaman aslında e, taban çapı on olacak. Peki taban çapı on olduğunda aşağıdaki şekillerden, bu cisimlerden hangisi olmaz diye sormuş bize. Yani bu tabana oturtulacak cisimlerden hangisi e, olmaz diye sormuş, olamaz diye sormuş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şurası üç kök iki ise burası da üç kök ikidir. Toplamda ne kadar olur? altı kök iki. altı kök iki, altı kök iki kök içerisine alırsanız altıyı kök içine aldığınız zaman otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki olacaktır. E, bu yetmiş iki sayısı ondan daha küçük olduğu için e, bu silindir sığacaktır. Yükseklik olarak da herhangi bir problem olmaz. Çünkü yüksekliği de burası on. Şurası on olarak verilmiş. O zaman B şıkkında problem yok. Şuraya bakalım, yüksekliği bunun ne olacaktır? Pisagor bağıntısından yola çıkarsanız aslında arkadaşlar şuranın yüksekliği, h yüksekliği aslında h kare artı iki kök beşin karesi, o da yirmi olur. iki kök yirmi birin karesi seksen dört olacaktır. H kare eşittir altmış dörtten h eşittir ne olur arkadaşlar? sekiz. O zaman yüksekliğinde problem yok. Peki taban çapına bakalım. iki kök beş, iki kök beş daha dört kök beş. dört kök beş kök içerisine alındığımız zaman dört on altı diye girer. on altı çarpı beşten kök seksen. O zaman kök seksen sayısı da yine ondan daha küçük olduğu için bunda da bir problem yok. Şurası, burası altı, burası altı. Şurayı köşeden köşeye düşünecek olursak arkadaşlar altı kök ikilik bir yer var burada. E, tabanı şöyle düşünün arkadaşlar. Bir silindirin tabanını şöyle düşünün. E, içerisine bir kare prizma yerleştireceğiniz zaman bu şekli şöyle düşünmeniz lazım. Şöyle bu zemine yerleştirilmeniz gerekiyor aslında. E, şurası altı, burası altı olacak olursa şurası altı, burası altı olursa şurası altı kök iki dediğiniz zaman yine e, kök yetmiş iki olacaktır ki çok rahatlıkla yine sığacaktır yan yatırıldığında. Ama şuraya baktığınız zaman şurası sekiz, burası sekiz ise şurası sekiz kök iki olacaktır ki küp olduğu için hangi yüzeyi alırsanız alın Kesinlikle bütün şu köşeden köşeye geçen yerler, yani yüzey köşegenleri sekiz kök ikiliktir. Peki sekiz kök iki, sekiz kök içerisine girdiği zaman sekizin karesinden dolayı altmış dört çarpı ikiden kök yüz yirmi sekiz çıkacaktır. Kök yüz yirmi sekiz de ondan daha büyük olduğu için bu şeklin, bu silindirin içerisinde sığma imkanı olmayacaktır. Cevabımız nedir? C şıkkı arkadaşlar. Benzinli bir araca L P G sistemi takıldığında yüzde kırk yakıt tasarrufu sağlanmaktadır diyor. L P G sistemi takılma maliyeti ve her on iki aylık kullanım sonunda tekrarlanan L P G sistemi bakımı ücretleri aşağıda tabloda verilmiştir. Ne kadarmış? Takılma maliyeti üç bin lira, on iki aylık bakımda altı yüz lira arkadaşlar. Peki diyor ki kilometrede ortalama elli kuruş değerinde benzin yakan bir araç sahibi aracına L P G sistemi taktırıyor. Bu araç L P G sistemi ile ayda ortalama bin kilometre yol aldığına göre kaçıncı ayın sonunda L P G sistemi için yapılan toplam harcama yakıt ücretinden elde edilen tasarrufa eşit olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradaki olay şu. elli kuruş değerinde benzin yakıyor. L P G taktırırsa ne olacak? yüzde kırk yakıt tasarrufu. Yani ne kadar yakıt tasarrufu? ellinin yüzde kırkını aldığınız zaman şu sıfırlar sadeleşirse yirmi kuruş. Peki ortalama ne kadar yol gidiyor? bin kilometre. Siz yirmi kuruşu bin kilometre ile çarptığınız zaman kaç lira tasarruf etmiş olursunuz? Hemen onu bir hesaplayalım. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bin kilometre yirmi kuruşla çarptığınız zaman yirmi kuruşu liraya çevirecek olursanız yirmi bölü yüzdür. Çünkü liraya çevirmezseniz yanlış bir hesap çıkacaktır. Ee, şunlar şu iki sıfır birbirini götürecektir. yirmi çarpı ondan iki yüz. Yani iki yüz liralık bir tasarruf söz konusu. Bu ne için? Bir ayda. Peki sorumuza gelelim şimdi. Bu araç L P G sistemiyle ayda ortalama bin kilometre yol aldığına göre kaçıncı ayın sonunda L P G sistemi için yapılan toplam harcama, toplam harcama şunlar, yakıt ücretinden elde edilen tasarrufa eşit olur. Tasarruf ne kadar? Bir ayda iki yüz lira. Peki harcama ne kadar? E, sadece takılma maliyeti üç bin. üç bini iki yüze bölseniz on beş ayı geçer. Dolayısıyla on iki, on iki ayı geçtiği için altı yüz liralık bakım ücreti de işin içerisine girecektir. O zaman toplamda ne kadar olur arkadaşlar? üç bin altı yüz lira. Peki bunu iki yüze böldüğünüz zaman toplamda kaç ayda bu tasarrufa eşit olacaktır? on sekiz ayda. Yani B şıkkı. dokuzuncu soruda diyor ki bir eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar ve dik keser. Artık bu sene herhalde bu tip e, bilgileri göreceksiniz arkadaşlar. Kenar uzunlukları üç yüz yirmiye yüz yirmiymiş. Şimdi hemen şunu yapalım. Biz buradan boydan boya bir çizgi çektiğimiz zaman şöyle yaptığımızda arkadaşlar, aynı şeyi bir de şöyle yapsak.
Şuradan boydan boya çektiğiniz zaman şöyle çok düzgün çizdim. Evet, şunların dik kesiştiğini söylüyor. Peki burası yüz yirmi ise, şurası yüz yirmi ise, tamam yüz yirmi ise ben bunu ikiye böldüğüm zaman şurası altmışa altmış, yani şurası altmış, burası da altmış olacaktır. Eşit parçalara ayırdığı için şunlardan bir tanesi ne olacaktır arkadaşlar? otuz. Peki üç yüz yirmiyi bir, iki, üç, dört eş parçaya böldüğü için her biri seksen olacaktır. Şundan her biri seksen seksen olacaktır. Peki seksen olacaksa bu da iki eş parça ayıracağı için şunlardan bir tanesi ne olacaktır arkadaşlar? kırk diye gelecektir. Peki bizim çok kullandığımız bir üçgen var. üç, dört, beş üçgeni. Onun katları olacağı için yani buradaki üçgen şöyle bir üçgen olacak arkadaşlar. Evet, yine çok düzgün çizdim. Şurası otuz, şurası kırk. otuz, kırk, elli. Zaten bize neyi soruyor? Şuradaki eşkenar dörtgenin bir kenarının uzunluğunu soruyor. O da ne olacaktır arkadaşlar? elli şeklinde gelecektir. Evet, onuncu soru eğimle ilgili. Bunu ilerleyen haftalarda göreceksiniz arkadaşlar zaten bu konuyu. Fakat bilgiyi kendisi vermiş yine de. Hatta şöyle diyebilirim. Buradaki örnek sorular içerisindeki en kolay sorulardan birisi. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranıdır diyor. E, neyin eğimi? Herhangi bir doğru gelmesi lazım tabii ki. Şimdi yukarıdaki kareli zemin üzerinde bir ada verilmiş ve bu adaya doğru ilerlemekte olan bir balıkçı teknesi modellenmiştir diyor. A noktasındaki balıkçı teknesi doğrusal bir yol boyunca hareket ederek adaya ulaşmıştır. Bu tekne B, C, D, E noktaların birinden geçtiğine göre izlediği yolun eğimi kaçtır? Yani aslında birinden geçmiş. Dolayısıyla kimden geçmemiştir? Ee, üç noktadan geçmemiştir. Mesela A ile B arasındaki bağıntıya baktığınız zaman şöyle bir bağıntı var aslında arkadaşlar. A'dan yola çıkan birisi B'yi takip edebilmesi için şu güzergahtan gitmesi gerekir. Çapraz şöyle şu güzergahtan gitmesi gerekir. Bu güzergahtan gittiği zaman adaya varır mı? Varamaz. Peki E'den gittiği düşünecek olursa, yani şurası üç birim, burası bir birim şeklinde hani böyle devam ettirseniz üçe bir şurası, üçe bir şurası, üçe bir dediğiniz zaman aslında arkadaşlar bu güzergahtan gittiği zaman da yine adanın üzerinden geçmeyeceğini görürsünüz. Şöyle bir güzergah karşımıza çıkacak. Şöyle A'dan geçen bir güzergah. Peki D'den geçtiği zaman hemen şurayı düzeltelim bir. D'den geçer mi acaba arkadaşlar? D'den geçebilmesi için şöyle bir güzergah olması lazım. Yani iki birime kaç birim? dört birim. Aslında ikiye bir oranı var yani. Şurası ikiye bir olduğu zaman şöyle devam edecektir. Bunu bu şekilde devam ettirdiğiniz zaman şöyle aslında bu da yine adadan geçmiyordur. Peki e, o zaman geriye hangisi kaldı arkadaşlar? Baktığınız zaman C. Zaten en başta da C'yi tahmin etmişsinizdir. Peki C'den geçtiği düşünecek olursa hemen şöyle bakalım. A'dan başlayan bir e, hareketli C'den geçecek olursa bunu devam ettirildiğinde yine adadan geçmiş olacaktır. Adaya ulaşmış olacaktır. Peki böyle bir soru karşımıza çıktığı zaman biz şunu yapıyoruz aslında. Bu A ile C arasında bir dik üçgen oluşturuyoruz. Yani A'dan C'ye şöyle Bir dik üçgen oluşturuyoruz. Burası kaç birim arkadaşlar? Şurası iki birim. Şurası da toplamda kaç birim? üç birim. Bize eğimin sorduğunda dikeyin yataya oranıdır diyor. O da ikinin üçe oranı olacaktır. Yani iki bölü üç. O da C şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, on soruyu da çözmüş olduk. Ee, sorulara baktığınız zaman gerçekten bazı sorular uzun, bazıları da işlem fazlalığı var. Ee, bu tip sorularla gerçek sınavda da karşılaşacak olursanız çözemediğiniz, uzun süre bakıp da halen çözemediğiniz sorular olursa atlayıp diğer sorulara bakmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa diğer türlü sadece o soruyu çözmeye çalışır ve bunu bir şeref meselesi haline getirirseniz e, bu sefer arkada bıraktığınız soruları çözemezsiniz ve puanınızda düşmeler olacaktır. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar.